Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine Nulls Brawl oynayacağız. Yeni güncelleme geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi benim kit arkadaşlar tam tamına 10.000 kupaydı. Bu aralar oynayayım dedim. Tam tamına 7000 kupa düştüm. Ne diyelim yani, hayırlısı olsun diyelim. Hayırlısı olsun demezdi buna yani, yapacak bir şey yok. Bugün intikam günüdür arkadaşlar. Bugün kiti yeniden 10.000 kupaya çıkartmaya çalışacağım. Hadi bakalım diyeyim, ne diyeyim yani. Şu an biraz kızgınım, kızgın girdim. Hani ne diye sorarsanız işte aile tartışması işte. Yani bir gün belki anlatırım, belki anlatmam. Şimdilik anlatasım yok. O yüzden bir şey demiyorum. Oo, annem arıyor. Bekleyin arkadaşlar. Aksat. Evet arkadaşlar, geri geldim. Daha demin annem aradı, o yüzden açmak zorunda kaldım. Daha deminki maç ne oldu diye sorarsanız maalesef kaybettim. Çünkü annemle konuşurken terbiyesizler beni öldürmüş. Ama şimdi tüm acımı maalesef şu küçük koltuğumuzdan çıkartacağım. Ultim olsun, gideceğim hemen. Bereket böyle oynanır. Yazık, benim kitim tam 10.000 kupaydı ya. Ne güzeldi görünüyordu ya. Biyo, biyo. Kazandım mı? Ah. Son saniye, son saniye. Şimdi daha, daha zor olacak yani. Bir anda yakalamalıyım yani. Gardını düşürmeliyim. Gardını düşürmezsem kazanamam. Dit, dit, dit. Kazandım. Yeah baby. Zaten biliyordum çok az canlı kalacağımı ama %94'te kalacağımı beklemezdim. Arkadaşlar videomu izleyen 24 kişi var. Onu da tamamen izlediniz mi bilmiyorum ama lütfen abone olun arkadaşlar. Ben okula gitmek istemiyorum. Ben bu YouTube kanalını niye açtım diye sorarsanız zaten açıklamada yazıyordu ama bir diğer nedeni ise tabii ki de okula gitmemek. Ben okula gitmekten nefret ediyorum. Öyle nefret ediyorum ki şu an üniversite olmam lazım ama gitmek istemiyorum, anlıyorsunuz mu yani, gidip eşek gibi çalışmak. Yoksa ben normalde çalışırım, şimdi diyeceksiniz ki ha, böyle yatıp hiçbir şey olmadan para kazanmak istiyorsun. Hayır arkadaşlar, ben de çalıştım ama çalışmak zor. Bana göre bir iş değil yani. Ben tam tamına lisedeyken birçok kez yaz tatilinde anneme yardım etmek için çalışmıştım zaten. O yüzden artık çalışmak istemiyorum. Anladıysanız. La hadi la oradan. Böyle şansa bala iş ya. Konuşurken kaybettim ya. Hepsi sizin yüzünüzden arkadaşlar. Söyleyeyim de. Allah Allah. Karşıda kit var ya. Ama benim kitim vardı. Ben kazanmıştım.
Konuşmak istemiyorum ben. Ben artık konuşmak istemiyorum. Kaç oldu? Kaç oldu? Artık tek başıma gideceğim. Kiti tek başına başka bir yerde kullanacağım. Burada olmaz. Burada da olmaz. Bugün işi map'ler yok. Ağlayacağım ama ya. Ki 10.000 kupaya geri çıkartmak istiyorum. Bu kadar zor muydu bir şey ya? Of. Karşıdaki kiti kaybedemem. Benim daha iyi kit olmamı göstermem lazım. Şöyle bir moral spreyi. Gel bakayım, siz hep kitler buradan giriyorsunuz. Stupid. Sakin olmam lazım. Vallahi döveceğim ya. Vallahi bir yeri kıracağım ya. Vallahi de billahi de ya. Hadi git, seni bekliyorum. Ultim var. Ya nasıl olur böyle bir şey ya? Allah kahretsin ya. Amına koyayım ben hepinizin ha. Neredesin lan? Göster kendini lan. Allah'ın gerizekalısı. Göster. Göstermeyen erkek değildir bak. Gerizekalı. Aaaa! Karakter değiştirmelim. Ben bu küçük orman çocuğunu yenebilecek. Aha bak bu. Bu ve başka bir güçlü karakter daha lazım. Daha güçlü bir karakter. Daha daha güçlü. MZ'yi kullanmak isterdim ama. Şu olabilir bak. Phoenix. Mor çetesi. Artık kaybetmeyeceğim. Artık bundan sonra kaybetmek yok. Ha, yeni karakter. Büyücü Velet. Büyücü Velet dediğim de büyücü adam. Adını hatırlamıyorum. Ama yıldırımlar attığı belliydi. Evet bak, yıldırım atıyor.
D, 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 D. Şimdi gidiyoruz. Operasyon. Kesin aksesuarını açmıştır ya. İleri ışınlanmaz. Det, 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 det. Easy peasy. Easy peasy, easy peasy. Easy peasy, easy peasy. Şuraya atayım da belki salak Edgar zıplar buraya. Oğlum çatlarken niye atma? Evet Edgar neredesin? Kendine gösterme vaktin. Şöyle yapacağım. Çok korktum. Vallahi billahi çok korktum ha. Yenildim sandım ben böyle internet kasınca dedim ki. Ne oluyor oğlum? Nereden gelecek acaba? Buradan gelmeyecek mi? Bekliyor mu yoksa? Sanırsam bekliyor. Şöyle şuraya atayım da belki oraya kanar. Ama artık gitmem lazım bu gelmiyorsa. Çok kolaydı, easy peasy. Ama benim daha çok maç var. 10.000 yapmak için. O Crow mu? Sıkıntılı bir karakter. Ama yeneriz diye düşünüyorum. Saklanırsak tabii. Evet, Crow karakterleri böyle oynar. Kitlere karşı tabii. Derler ki hem zehirliyim de belki nerede olduğunu anlayayım diye. Ama benim bir taktiğim var. Kitle asla ultin dolmadan saldırma. Heh, ultin dolduğunda o zaman saldırırsın. Şuraya da bir sıksın. Gel şuraya sık. Şuraya sık da geçeyim. Ha, sıktı, bir daha sıkacak mı? Sıkmayacakmış. Easy peasy. Acaba susturma aksesuarı mı var ya? Hangi aksesuarı var ki? Büyük ihtimalle susturma aksesuarı. Evet, susturma aksesuarı kesin. Az zıplama aksesuarıymış.
Şansa bağlı, şansa bağlı her şey. Ama hiper şarjı doldu. Olmaz ki böyle. Kesin şimdi benim üstüme koşup koşup hiper şarj basacak bu. Çünkü bunlar ki böyle. Bunlar böyle oynar. Ben de hiper şarjımı bekleyeceğim. Öyle yapacağım. Damn! Yapacak bir şey yok. Hiper şarjımız doldu ama. İyi yandan bakarsak benim menzilim daha büyük. Yani her türlü benim almam lazım. Aa! Oh, arkadaşlar. Konuşamadım, kusura bakmayın. Allah öyle bir fokus oldum ki. Şuradan mı geliyorsun lan? Nereden geliyorsun lan? Göster yüzünü. Nereden geldiğini göster. Olmadı. Olmadı arkadaşlar. Olmadı. Amına koyayım böyle oyunun ya. Öf, daha da düştü oğlum. Daha demin 9300'lerdeydik ya, Allah Allah. Sikerler böyle oyunu ha. Baksanıza oğlum. Nereden nereye düştük? 300'den 200'e düştük neredeyse. 1000 kupa. Ya 3000'den 2000'e ya. Gelin son bir kere knockout falan oynayalım ya. Sıkıldım ben ya. Allah belanı versin böyle oyunu. Buradan ne gider ki Allah Allah. Her neyse rastgele bir şey alalım. Kit alalım Allah Allah. Su gibi sok şu hayatta var ya. Su en güzel şeydir ya. Hadi başlayalım. Herkesin içinden geçme zamanı. Şuradan bir fake atalım. Yediler mi? Yemediler.
Easy peasy. Ha, İnternet kasma Allah Allah. Neyine kasıyorsun oğlum? Şöyle bir lafıya katalım. Yerler mi? Gray kazanamayacak gibi ama bu nasıl bir hiper şarj Allah'ım, hayatımda gördüğüm en kötü, bak bak bak. Bir de şey yapıyor ya. Bir de dislike buton falan atıyor la bu. Kendine bir şey sanıyor herhalde. Sigma Alpha sanıyor la bu Piper. İçinden geçmenin zamanı geliyor Piper. Seni öldüreceğim. Askerlere öldürün şunu la. Öldürün lan şunu. Ne yapıyor Piper? Tam geri zekalı Allah'ım bal ya. Easy peasy ya. En çok iyileşmeyi ben almışım. Nasıl oldu bilmiyorum. Her neyse arkadaşlar. Derken tekrara mı bastın lan? Allah Allah. Tam videoyu kapatacakken kim tekrara bastı lan salak gibi. Ben basmışım da ben çıkışa bas dedim ya, Allah Allah. Bookstars ne? Bookstars her zaman gibi kendini gösteriyor. Ne nedir? Easy. Easy. Hadi. Hadi sen yaparsın. Allah Allah. Yamuksun sen herhalde ha. Cini amma da korkaksın sen ha. Bu ne yapıyor? Helal olsun, kazandı valla. Nerede lan? Bir sik yapamıyorsun sen ha. Bu sefer kanmadı. Bu ne yapıyor bu Kenji? Kenji bir şeyler deniyor herhalde. Of, bir şeyler oldu da ben anlamadım. Hocam bir şeyler oldu ben anlamadım.
Yapamazsın oğlum. Yapmayacağı şeyleri yapma o zaman. Ne yapıyorsun la bu? Geri zekalı ya. Bu Chunks da herhalde hiç uyanmayacak. Tam geri zekalı Jin ya. O nasıl bir ultiydi? Ya oğlum ben hiper şarja basmıştım ya. Lan ne yapıyorsunuz oğlum bizimkiler? Geri zekalı, geri zekalı tayfa. Geri zekalı tayfa. Ben böyle bir takımla nasıl oynuyorum? Bak bak bir de internet kasıyor. Oğlum bu Mortis ne yapıyor lan? Bu ne sanıyor? Allah Allah'ın geri zekalısı. Ha neyse çıkış çıkış hocam. <coughs> Bugünlük 200 kupa falan kazandık. Bir dahaki bölümde daha güzellerini yaparız. Benden bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet.